Yedinci soruya bakalım. Yedinci soruda üç özellik vermiş ve soruda da bu üç özelliğin tamamını kapsayan bir şık istemiş bizden. A şıkkında sanatın her alanına büyük bir ilgi gösteren Atatürk müziğe de büyük önem vermiştir. Bakınız zaten öznel bir yargıyla başlamış. Dolayısıyla ilk maddesini e, oluşturmadığını, içermediğini buradan hemen görebiliyoruz. A'yı eledik. B seçeneğinde Gelibolu'da savaş giderek şiddetleniyordu. İngilizler kesin sonuç almak için tüm güçleriyle yükleniyordu. Gelen destek güçleri de yeterli olmuyordu. Kınalı Ali'nin komutanı bu durum karşısında çaresizdi. Kendi bölüğü henüz sıcak temasa hazır değildi. Bakınız arkadaşlar, burada da öznel yargılara yer vermiş. Dolayısıyla bu da olmadı. Zaten burada bir kanıtlama yoluna da gidilmemiş. C seçeneğinde bilim insanları ve matematikçiler yaptıkları araştırmalar sonucunda en verimli depolama şeklinin altıgen olduğunu hükmetmişlerdir. Altıgen hücrelerden oluşan bir petek en az balmumu ile en çok depolama alanı sağlayan şekildir. Maksimum kullanıma esas alan altıgen şekle çıta kenarlarından başlayan arılar ortada altıgen petekleri tamamlar. Altıgen şekildeki matematik düzeni diğer şekillerde mümkün olmamaktadır. Bakınız süssüz bir anlatım, e, araştırmalar sonucu demiş, kanıtlama yoluna gitmiş ve nesnel yargılarda ağır basan bir metin oluşturmuşlar. Cevabımız C seçeneği olacak. D'ye bakalım. Onun şiirleri ilk okunduğunda araya mesafe koyan, sorgulama ve irdeleme kapısında okuru bekleten şiirlerdir. Bakınız direkt öznel olan bir ifadeyle başlamış. Yani cevap kesinlikle C seçeneği olacak.